Son dakika haberi. Koronavirüs hastalarının otopsisinde şok ayrıntı. Ölenlerde virüsün devamlılığı görüldü. Dünya üzerinde 434.595 vakanın 19.000'i aşkın ölümün yaşandığı koronavirüs ile mücadelede araştırmalarda yeni bir aşama kaydedildi. Virüsün yapısına ve kalıcılığına ilişkin yapılan son çalışmada otopsi verileri koronavirüsün akciğerlerde kalmaya devam ettiğini gözler önüne serdi. İşte Çin'de başlayıp dünyanın kabusu olan koronavirüs salgınında edinilen son dakika bilgisi. Koronavirüs hastalığın otopsisinde şok ayrıntı. Ölenlerin virüs devamlılığı görüldü. 19 binden fazla insan hayatını kaybettiği koronavirüs salgında yapılan araştırmalar yeni bir son dakika verisini daha bilim dünyasına kazandırdı. Ancak edinilen bilgiler virüsün gücü açısından insanlığı üzecek bir sonuç verdi. Çin kaynaklı araştırma gruplarının hayatını kaybeden 29 koronavirüs yani n-covid 2019 hastası üzerinde otopsi yaptığı son çalışmada virüsün ölümden sonra da akciğerde varlığını sürdürdüğünü belirtti. Çin'in resmi haber ajansı Xinhua'da yer alan habere göre Pekin Üniversitesi'nden 1. Hastanesi'nde bulaşıcı hastalık uzmanı Wang Guang başkent Pekin'de düzenlenen basın toplantısında Çinli araştırma gruplarının hayatını kaybeden 29 koronavirüs hastası üzerinde otopsi yaptığını, virüsün ölümden sonra da akciğerlerde varlığını sürdürdüğünü ve bağışıklık sistemine zarar verdiğini ifade etti.